Arkadaşlar, bugün biz videoya çıkıyoruz.
Evet, bugün evcilik oynayacağız bakalım. Burada da Sena'nın mutfağı var. Burada yiyecekleri var. Sena bak, bir sürü meyvemiz var.
Keseceğim.
Evet. Burada ütü masası var. Burada bebek arabası var. Burada gel.
Köpek.
Evet. Köpek. Bak köpek.
Vav vav vav. Vav.
Evet, köpeğe koyalım. Ütü masası var. Ütü var.
Vav.
Neydi? Mutfak eşyaları var.
Vav vav.
Ocak, bardak falan. Meyveler, sebzeler. Sena'nın telefonu.
Abla.
Bebeğin yatağı, bebeğimiz.
Abla telefonum çalıyor.
Tamam, konuş.
Alo. Alo abla. Alo abla.
Alo Sena.
Ben evdeyim şimdi.
Tamam, ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Bay bay.
Bye. Bi bi bi.
Sena bak burada. Ay, süpürgeyi kırdın.
Ben kırmadım.
Aa Sena, ne eksik burada? Bir dakika. Sena bak, bunu unutmuşuz dolabın içinde. Bunu da koy.
Ben koyacağım. Ben koyacağım.
Koy. Tamam. Sena hadi bebeğini göster bize. Çok tatlı değil mi? Hadi bebeğin yatağına gidelim. Bu bebeğimizin yatağı değil mi Sena? Burada bebeğimizin kıyafetleri, kurutma makinesi.
Bebeğim. Abla bebeğimin bu. Abla.
Heh.
Bebeğin şişini koyatalım. Sonra uyusun.
Ama ilk önce banyo yapsın. Sonra banyo yaptırırız, tamam mı?
Hayır. Kule çiçeğim.
Al sen kurut. Burada da Sena'nın telefonu var. Sena telefonun çalıyor.
Telefonum mu çalıyor?
Evet, koş. Alo?
Bir.
Ay. Sena kırıldı. Al konuş.
Alo. Alo abla. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Tamam hadi kapat, yeter. Çok konuşuyorsun. Kapat lan.
Sen neredesin?
Evdeyim, sen neredesin?
Ben buradayım.
Tamam, kapat artık. Şimdi bebeğin karnı acıkmış, Sena ağlıyor.
Arayayım mı?
Sen hadi yemek yap bebeğine, gel. Gel mutfağa gidelim. Sena iyi mi böyle?
Al.
Oturmak ister misin?
Hı.
Otur hadi.
Abla bana bebeğinin havucunu şuraya verir misin?
İlk önce bebeğe bir tane çorba yapalım değil mi?
Suyucu. Evet.
Bebek burada. Aa döktüm.
Bir tane havuç vereyim. Havuç. İlk önce kesme vereyim. Bu kesme tahtam, bekle bıçağını da vereyim bıçağını. Kes hadi. Bir tane tencere alalım. Bu küçük olan ise.
Kestim.
Bir dakika. Şuna koy. Bir tane de mısır vereyim. Mısır. Mısır da kes. Mısır da kestik. At içine at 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 at. Şimdi kapağını kapatalım. Ocağı aç.
Açtım.
Ama küçük çocuklar gerçek ocakla oynamaz değil mi Sena? Tamam, şimdi bebeğe meyve keselim. Bir tane çilek keselim. Bir tane de üzüm keselim. Tabak alayım. Küçük bir tabak. Burada Sena'nın cupcake kalıbı da var. Değil mi Sena? Acıktım.
Dur kızım, kesiyorum. Ay.
Hepsi düştü. Aldım. Meyveler dökülüyor. Acıktım. Acıktım.
Bunu da
Acıktım. Onu oraya koymuyoruz. Onu tabağa koyuyoruz.
ne koyuyor?
Tamam yeter. Bunu da kes. Bunu geri sepete koyalım. Koy sepete.
Gel kızım. Kızım.
Anne. Acıktım.
Tamam kızım. Ay makasını bir şey yapar.
Ay.
Aa, kızım ben öyle yiyemezsin. Küçük yiyeceğim ben. Ben küçük diyeceğim sana. Dur bebeğim.
Nyam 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 nyam.
Hayır küçük diyeceğim ben.
Nyam nyam nyam.
Öyle yenilmez. Kaşıkla yemeyeceğim. Sana dur.
Yardım edeyim mi kesmene? Küçükler bıçak ellemez değil mi seni? Sepete koy bir kısmını. Evet. Bunu da kenara. İlk önce bıçağımızı yıkayalım.
Bir şey su nerede?
Su. Dökeyim ben sana.
Bak.
Getir. Bıçağı getir. Fış. Tamam. Yerini ver, burada kalsın.
Bak telefonum çalıyor. Alo.
Hey, ne yapıyorsun?
Evdeyim ben.
Ne yapalım evdeysen? Kapat telefonu. Şapşal.
Bip.
Kendime bir kahve yapacağım abla.
Tamam, kahve makinesini bekle. Ay düş.
Tamam, bana kahve yap.
Tamam, bekle yapayım. Kahve makinamız. Kahve burada. Kaşık. Bir. Ben de içeyim. İki kahve. Sıcak su. Şşş. Tamam. Bunun kapağını kapatalım. Çalışsın.
Ben de çalışacağım.
Tamam, çalışsın.
Çalışıyor kendi kendine.
Evet. Sena kahve taşıyor Sena. Ay, kapatalım. Ay!
Ay.
Tamam, bir şey olmaz. Bir tane de.
Kahveyi dök. Kahveyi dök.
Ama bu büyük. Buna koyalım. Bir sana, bir bana. Bunu da yıkarız sonra. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Bitti.
Tamam.
Bunu yıkayalım.
Sonra yıkarız, kalsın burada. Şimdi bebek karnı acıkmış. Bebeğe meyve yedirelim. Oturtturdun mu?
Tutmadım. Bu tuttum.
Tamam, sen de otur sandalyeye. Bebeğin önlüğünü alalım, bekle. İşte bebeğimizin önlüğü. Takalım.
Bebeğin kahvesi var. Ona göre. Kişi var.
Kaşığı da vereyim. Hadi yedir sen bebeğini.
Şuraya gidelim. Bak.
Pü.
Güzel.
Hayır, kötü.
Kötü mü?
Hı.
O zaman güzel, güzel yaparım. Sen mi yapayım?
Üzüldün mü?
Hı hı.
Ay, tadı çok güzel. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Nyam nyam nyam.
Çorbasına da bakalım. Tamam mı? Doydum. Çorba istiyorum.
Bunu çöpe atalım mı?
Tamam. Çöpe at sen.
Çöpe attık iyice. Bunu da çöpe at.
Çöpe atılmaz da bak.
Ama
Sena sen bekle, ben bebeğin çorbasını getireyim, tamam mı?
tamam.
Bebeğin maması. Hadi yedir sen bebeğe.
Çorba mı bu?
Çorba. Ben bebeğe su koyayım.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Suyunu da içsin. Tadı çok güzel.
Ay. Çok güzelmiş. Ay işiyor.
Aa, tadı beni düşüyorum. Of. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Yeter, doydu.
Birazcık da.
Nyam nyam nyam. Anne doydum. Doydum. Ha, uykum geldi benim.
Bitti. Bunu da iç. Bitti.
Tamam hadi onları sen mutfağa götür, sonra da bebeği uyutalım. Hadi götürelim bebeği yatağına. Aa, onu açamadık değil mi? Dur açalım. Önlüğünü kirli, bunu yıkarız sonra. Hadi yatağına götürelim bebeği. Ben düzeyim mi?
Hı.
Tamam düzelim al. Hadi yatağına götürelim. Dur örtüsünü kaldıralım. Bekle ben onu yapacağım. Tamamdır. Şimdi üstünü örtelim bebeğin. Sonra da pişpişleyelim.
Ve bu kurudu.
Uyumadı. Uyutacağız daha. Piş, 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 piş. Evet uyudu. Hadi gel.
Evet.
Hadi gel. Hadi ütü yap. Sena ütülendi o bence yeter.
Merhaba arkadaşlar. Oyun oynuyor musun? Yorumlara yazın. Bye bye.